Kaç saatte evden çıkamadınız? Devriyenin yarısını kafede çay içerek geçirdim.
Abi bildiğin şeyler. Kadınların hazırlanması işte.
Ha.
Anlattırma bana.
Ya yalan söylüyor abi, yok öyle bir şey. Uyuyakalmış kendisi, onu bekledik.
İyi tamam tamam didişmeyin.
Yamuk duruyor.
Tamam, düzeltirim.
Durun bir dakika, durun durun. Bir bekleyin.
Ne oluyor, nereye?
Nadya Hanım.
Ezgi'cim, günaydın canım.
Günaydın. Tanıştırayım sizi bizim emniyetten arkadaşlar. Cemal ve Hakan.
Memnun oldum efendim.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Mesaidesiniz sanırım.
Evet, pankartı astığınızı gördüm de gidiyor musunuz buradan?
Gidiyorum Ezgi. Artık ne yapayım burada bilmiyorum.
Ama olur mu ya? Sizin o güler yüzünüzü görmek bile mutluluk veriyordu bana.
Teşekkür ederim kızım ama kalmam için bir sebep kalmadı ki. Buralar çok değişti. Kemal Bey için İngiltere'den geldim ben buraya. Hiçbir şeyin tadı tuzu kalmadı. E çocuğum da yok. Bir yakınım da kalmadı. E bana yer yok burada artık. Bu arada Cemal anlattığın kadar yakışıklıymış. E çok da yakışıyorsunuz.
Utandırmayın efendim.
Ben birkaç güne kadar gideceğim. Bu akşam bana yemeğe gelin, tamam mı?
Olur, geliriz tabii.
İyi. Bekliyorum sizi. Hadi kolay gelsin size.
Teşekkür ederiz.
Evladım gel, anahtarı vereyim sana.
Tabii buyurun.
Ne tatlı kadınmış ya.
Evet ya, öyle vallahi. Ama üzüldüm ben gitmesine.
Sen beni kimlere anlatıyorsun?
Yürü Cemal hadi.